Evet arkadaşlar, elektrikliyle rampa bayır demiyoruz. Motosiklet felsefecisi her zaman her yerde. Evet, arkadaşı nereden tanıyoruz? Ne iş yapıyoruz? Evet. Dede torun gezmeler paket bu arada bak aynı zamanda kimi çekiyor? Hadi geçelim.
Yok, sıkıntı yok abi, sen devam et.
Dur, dur, dur ya.
<laughs>
Evet. Bak, abiyi çekiyoruz. Gaz ver. Ayva yedim. Geleceğin motorcuları, motosiklet felsefecileri diyelim.
Ben de çok seviyorum da motosiklet, babam çok sıkıntı ya bunda.
Seninki daha iyi, sıfır yakıt. Biz elektrik harcıyoruz. Hiçbir şey harcamıyor.
Doğru diyorsun, o da doğru abi.
Su içiyorsun. Elektrikten pahalı.
Su ucuz ya.
Okuyor musun?
Okuyorum abi.
Başarılar diliyorum.
Eyvallah.
Sen nereden gittin?
Ben aşağıdaydı da video falan çekeyim diye şey yaptım.